Merhaba değerli izleyenler, İlke T V ekranlarındasınız. Saatler on üçü gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, DEM Parti İmralı heyetinin Abdullah Öcalan'la görüşmek için Adalet Bakanlığı'na başvuru yaptığını açıkladı. Doğan, Ahmet Türk'ün de başvuru yapanlar arasında olduğunu belirtti. Doğan, Abdullah Öcalan tarafından yapılması beklenen çağrının görüntülü olmasını temenni ettiklerini de sözlerine ekledi.
Şunu söylemek isterim. DEM Parti İmralı heyeti adaya gidiş hazırlıkları yapıyor. Başvuru süreci tamamlandı. Bugün itibariyle başvuru yapıldı.
DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, DEM Parti İmralı heyetinin Abdullah Öcalan'la üçüncü kez görüşmek için Adalet Bakanlığı'na başvuru yaptığını açıkladı.
Bu görüşmenin en kısa sürede gerçekleşmesini bekliyoruz. Birkaç gün içinde e, tekrar ediyorum, dönüşte kamuoyuna bu konuya ilişkin kapsamlı bir açıklama yapılacak. Yani orada yapılacak değerlendirmelerin neticesinde bir kapsamlı açıklama yapılacak.
DEM Parti Sözcüsü, Adalet Bakanlığı'na yapılan başvurunun detaylarına ilişkin de konuştu.
Ahmet Türk'le ilgili de bir başvuru yapıldı. Ee, dediğim gibi henüz başvurulara ilişkin bir e, dönüş olmadığı için Ahmet Türk de heyette olacak şeklinde bir e, bilgiyi teyit edemiyorum. Ama başvurucular arasında Ahmet Türk de var.
Doğan, Abdullah Öcalan tarafından yapılması beklenen açıklamanın görüntülü olmasını temenni ettiklerini de ifade etti.
Bazı konular netlik kazanmamış olsa da mevzu bahis açıklamanın görüntülü bir şekilde olmasını temenni ettiğimizi daha önce de ifade ettik. Bunu tekrar ediyorum. Görüntülü olmasının pek çok açıdan daha iyi olacağını, zaten bugüne kadar sürdürülen tecridin de kaldırılması gerektiğini defaatle buradan ifade ettik. Toplumsal talebin de bu yönlü olduğunu ifade ettik. Yani görünür, duyulur bir açıklamanın yaratacağı etkinin daha güçlü bir etki olacağını DEM Parti olarak tekrar belirtmiş olalım. Artık
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasına ilişkin yürütülen soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul Üniversitesi'ne yazı göndererek yatay geçişle ilgili belgeleri istedi.
Bütün bu süreçleri
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun lisans diploması hakkında tartışmalar sürüyor. Konuyla ilgili soruşturma sürerken İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne bir yazı gönderdi.
Savcılık, İmamoğlu'nun yatay geçişinin kabulüne ilişkin işlemleri kimlerin yaptığının bilgilerini istedi. Ayrıca benzer şekilde yatay geçiş yapanların isimleri de istendi. Savcılık, İmamoğlu'nun Yüksek Seçim Kurulu gibi resmi kurumlarda diplomasını kullandığını belirterek gerekli işlemlerin yapılmasını talep etti. Öte yandan Sabah gazetesinin İmamoğlu'nun diplomasının iptali istendi haberine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yalanlama geldi. Başsavcılık sadece bilgilerin istendiğini, iptal talebinde bulunulmadığını açıkladı. İmamoğlu'nun avukatları Profesör Doktor Adem Sözüer ve Mehmet Pehlivan konuyla ilgili açıklama yapmış, yatay geçiş sürecinin tamamen yasal olduğunu söylemişlerdi.
Türk Tabipleri Birliği sevgili izleyenler başka bir sağlık sistemi mümkün diyerek bir yürüyüş başlattılar. Şimdi de açıklama yapıyorlar. Hemen görelim.
Sevgili, sevgili meslektaşlarım, arkadaşlarım, meslek odalarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, sendikalarımızın yöneticileri, üyeleri, basın yayın kuruluşlarının temsilcileri ve bu yürüyüşte bize önderlik eden Türk Tabipleri Birliği Başkanımız, Merkez Konseyi üyeleri, illerden gelen, bizi buraya gelen sağlık odası temsilci, tabip odası temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. iki bin yirmi, iki bin üç yılında Türkiye'ye uygulanmaya başlanan Sağlıkta Dönüşüm Projesi, ki o zamanlar bile çok uygun olmadığını düşündüğümüz bu projenin yirmi iki yıl sonra geldiği, bugün geldiği son noktayı sağlık, e, sağlıkta dönüşüm çöktü olarak, sağlık sistemi çöktü olarak özetleyebiliriz. Ve bugün bu yürüyüşü başlatma nedenimiz bu sağlık sistemindeki çöküş ve bunun karşılığı olarak başka bir sağlık sistemi mümkün seslenişiyle İstanbul'dan dün yola çıktık. Öyle bir sağlık sistemi ki şu anki bize dayatılan, dünyada eşi ve benzeri yok. Öyle ki bir, bir yanda siyasal erkin destek ve Her yönden yanında olduğu özel hastaneler, özel ticari sağlık sektörü, öte yanda artan hasta talebi yüzünden giderek eriyen sağlık hizmeti almış, insan gücünü giderek kaybeden kamu sağlık sistemi.
Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık.
Evet, hekimlerin yürüyüşleri sürüyor sevgili izleyenler. Ankara'ya gidiyorlar. Şimdiki durakları İzmit. Bir açıklama yapıyorlar. İlerleyen saatlerde bültenlerimizde açıklamanın detaylarını görebilirsiniz diyelim. Gelişmeleri aktarmaya devam edelim. Y S K illerin milletvekili sayısını açıkladı. Önceki dönemle kıyaslandığında Ankara, Muğla ve Şanlıurfa'nın milletvekili sayıları birer arttı. Bayburt, Erzurum ve Yozgat'ın milletvekili sayısı ise düştü.
Yüksek Seçim Kurulu nüfus verileri kapsamında illerin milletvekili sayıları dağılım tablosunu açıkladı.
Hiç şüphesiz
Ankara, Muğla ve Şanlıurfa'nın milletvekili sayıları birer arttı. Bayburt, Erzurum ve Yozgat'ın ise milletvekili sayısı birer azaldı. Üç büyük şehrin milletvekili sayısı da belli oldu. Buna göre Ankara otuz yedi, İstanbul doksan altı, İzmir ise yirmi sekiz milletvekili çıkaracak. Ankara üç, Bursa iki, İstanbul üç, İzmir ise iki seçim bölgesine ayrılacak.
Birleşik Tekstil Dokuma ve Deri İşçileri Sendikası Genel Başkanı Mehmet Türkmen hakkında yeni bir soruşturma daha başlatıldı. Başpınar'da düşük ücret dayatmasına karşı başlatılan eylemlerin Gaziantep Valiliği'nin yasaklanmasının ardından on dört Şubat ve on altı Şubat tarihlerinde iki kez gözaltına alınan Türkmen, on altı Şubat'ta sendika binasında gözaltına alındıktan sonra çalışma hürriyetinin ihlali ve suç işlemeye tahrik iddiasıyla tutuklanmıştı. Bir Tek Sen Genel Başkanı hakkında on dört Şubat tarihinde yaptığı basın açıklaması sebebiyle Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz birinci maddesiyle devletin kurum ve organlarını aşağılama suçlamasıyla yeni bir soruşturma başlatıldığını duyurdu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bir Tek Sen, Türkmen hiçbir şekilde şiddete başvurmadan iş bırakan işçilerin eylemini yasaklayan valiye, hukuku ayaklar altına alıyorsunuz dediği için aşağılanmış oluyorsunuz diyerek tepki gösterdi.
İzmir'de Ege Serbest Bölgesi'nde bulunan bir tekstil fabrikasında Teksif Sendikası'na üye oldukları için işten atılan işçiler direnişe geçti. on yedi Ocak'tan bu yana direnişte olan işçileri EMEP Gaziantep Milletvekili Sevda Karaca ziyaret etti. İşçilerin mücadelesinde desteğini açıklayan Karaca, serbest bölgelerde işçiyi sömürmek serbest, sendika yasak dedi.
İzmir'de Ege Serbest Bölgesi'nde bulunan Digel Tekstil Fabrikası'nda Türk İş'e bağlı Teksif Sendikası'na üye olan işçiler işten atıldı. Sendika hakkı için işçiler on yedi Ocak'tan bu yana fabrika önünde direnişte. İşçilerin direnişini Emek Partisi Gaziantep Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Sevda Karaca, EMEP İzmir İl Örgütü ile birlikte ziyaret etti. Gaziantep Başpınar işçilerinin selamını getirdiğini söyleyen Karaca, işçilerin mücadelesinin yanında olduğunu belirtti.
Kapısında serbest yazan bu bölgelerde patronlara işçinin canıyla oynamak serbest. Ama işçinin canını korumak, ekmeğini kazanmak, sefalet ücretine mahkum olmamak, geleceğini kurmak için örgütlenmesi, sendikalaşması yasak.
İstanbul'da L G B T İ artı kurumları bir basın açıklamasıyla Halkların Demokratik Kongresi'ne yönelik soruşturma kapsamında aralarında L G B T artı aktivistlerin de olduğu otuz kişinin tutuklanmasına tepki gösterdi. Açıklamada söz alan DEM Parti Milletvekili Özgül Saki de tutuklamaların tüm demokratik kamuoyunu hedef aldığına dikkat çekerek dayanışmayı güçlendirme çağrısı yaptı.
H D K'ye yönelik soruşturma gerekçe gösterilerek tutuklanan hak savunucularının serbest bırakılması için bir çağrı da İstanbul'dan yükseldi. İnsan Hakları Derneği'nde buluşan L G B T İ kurumları ile çok sayıda hak savunucusu ortak bir basın açıklamasıyla tutuklamalara tepki gösterdi.
Tutuklanan kişiler yıllardır demokrasi, insan hakları ve barış mücadelesi veren aktivistler, sanatçılar, gazeteciler ve yaşam hakları savunucularıdır. Bu tutuklamaların barış ve bir arada yaşama iradesine aleni bir saldırı olduğunun farkındayız. Kürt halkı ile birlikte konumlanan herkesin hedef alınması tesadüfi değildir.
Tutuklananlar arasında L G B T İ artı hakları mücadelesi yürütenlerin de olduğuna dikkat çekildi.
Yıllardır birlikte mücadele yürüttüğümüz yol arkadaşımız Ergin, Erkin'in mücadelesi suç olarak gösteriliyor. iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan eden A K P iktidarı L G B T artılara yönelik saldırılarını hız kesmeden sürdürüyor. Yıldız'ın iki bin on iki ve iki bin on beş yılları arasında kadınlar ve L G B T artılarla yaptığı röportajlar suç unsuru olarak gösteriliyor.
Ancak gazetecilik suç değildir. Aksine
DEM Parti İstanbul Milletvekili Özgül Saki de tutuklamaların tüm demokratik kamuoyunu hedef aldığını belirterek dayanışma çağrısı yaptı.
Ve otuz arkadaşımız tutuklandı ama aslında her birimiz de dışarıda bir tutuklu gibi yaşamaya mahkum etmek istiyorlar. Bu böylesi bir ortamda yapılabilecek en önemli şey bizim açımızdan dayanışmayı güçlendirmek. L G B T artılar, feministler, Halkların Demokratik Kongresi'nde ortak birleşik mücadeleyi parçalamak isteyenlere karşı çok daha fazla birbirimize sahip çıkmak diyorum. Bu mücadele açısından bizim önümüzde.
Feministler evli olduğu erkek tarafından öldürülmeye çalışılırken hayatta kalmak için kendini savunan ve tutuklu yargılanan Serap Avcı'nın duruşmasını takip etmek için adliyedeydi. Mahkeme heyeti kadınların salona girmesine güvenlik gerekçesiyle izin vermedi. Avcı'nın da tutukluluk halinin devamına karar verildi.
Boşanma davası açmak istediklerinde
Serap için feministler, Serap Avcı'nın kasten öldürme suçlamasıyla yargılandığı davanın ikinci duruşmasını takip etmek için Küçükçekmece Adliyesi'ndeydi. altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davayı takip etmek isteyen kadınlar duruşma salonuna alınmadı. Serap hayatta kaldığı için hapiste diyen feministlerin güvenlik gerekçesiyle salona alınmadığı belirtildi. Öte yandan davanın ikinci duruşmasında Serap Avcı, evliliği boyunca sistematik şiddete maruz kaldığını ve kendini korumak için karşılık verdiğini belirtti. Mahkeme, Serap Avcı'nın tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı yirmi Mayıs iki bin yirmi beş tarihine erteledi. Feministler duruşmanın ardından açıklama yaptı.
Aylardır çocuğunu göremeyen, kendi adına alınan, alınan çekilen kredilerle kullanılan kredi kartıyla Yasin Avcı tarafından iki milyonluk borca sahip olan bir kadın hangi konfor halinde yaşıyor? Biz yıllardır kadın cinayeti davalarını takip eden feministler olarak o mutlu ailelerin içinde, o kapalı kapılar ardında, işte herkesin iyi baba, iyi koca, iyi insan diye bahsettiği erkeklerin uyguladığı şiddeti yıllardır takip ettiğimiz kadın cinayeti davalarından çok iyi biliyoruz. Boşanma davası açmak istediklerinde
Türkiye'de ekonomik kriz derinleşiyor, yurttaşlar ödemelerini yapmakta zorlanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İstanbul Planlama Ajansı, İstanbulluların yüzde elli beşinin kredi kartı borcunu ödeyemediğini raporlaştırdı.
Türkiye'de ekonomik koşullar ağırlaşırken yurttaşların borçları da birikiyor. İstanbul Planlama Ajansı, İstanbul'da yaşayanların yüzde elli beşinin kredi kartı borcunu ödeyemediğini iki bin yirmi beş raporuyla duyurdu.
İ P A, İstanbul Barometresi Ocak iki bin yirmi beş raporunu yayımladı. Ortaya konulan verilerde İstanbulluların borçlarını ödeyemediği ortaya çıktı. Ankete katılan katılımcıların yüzde otuz bir nokta beşi bir kurumdan ya da tanıdığından borç aldığını belirtti. Borç alan katılımcıların yüzde elli nokta ikisi bankadan ihtiyaç kredisinden, yüzde yirmi yedi nokta üçü bankaların esnek hesap hizmetinden, yüzde on altı nokta beşi ise yakın arkadaşlarından borç aldığını anlattı. Borç ödeyebilenlerin yüzde otuz iki nokta beşi ise sadece kredi kartı borcunun asgari tutarını ödeyebiliyor. Ayrıca raporda Türkiye ekonomisinin gidişatı da soruldu. Türkiye ekonomisinde iyileşme bekleyenlerin oranı yüzde on yedi nokta beş oldu. İ P A, İstanbulluların stres seviyesine dair de veriler paylaştı. Ortalama stres seviyesi yedi nokta iki olurken katılımcıların yüzde on beşi psikolojik sağlığını kötü olarak nitelendirdi.
İsrail ve Hamas arasında on dokuz Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkes anlaşması bu hafta sona eriyor. Ateşkesin geleceğinin ne olacağı henüz belirsizliğini korurken Hamas'tan İsrail'e birinci aşamanın gerekliliklerine uyulmadıkça yeni bir müzakere sürecinin olmayacağı yönünde açıklama geldi.
Gazze'de binlerce kişinin hayatını kaybetmesi ardından on dokuz Ocak'ta İsrail ve Hamas arasında varılan ateşkesin geleceği belirsizliğini koruyor. Ateşkes kapsamında şimdiye kadar karşılıklı olarak altı tur esir takası gerçekleştirilmişti. Hamas'ın esir takaslarını teslim töreni düzenleyerek gerçekleştirmesi tartışmalara neden olmuş, İsrail tarafından aşağılayıcı olarak yorumlanmıştı. Geçtiğimiz hafta Hamas'ın bıraktığı esirlere karşılık İsrail'in de altı yüzden fazla Filistinli tutukluyu serbest bırakması gerekiyordu. Ancak İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Güvenlik Konseyi toplantısı sonrası Filistinli mahkumların serbest bırakılmamasını emretmişti. Hamas ise İsrail'in bu kararını ateşkes anlaşmasının açık bir ihlali olarak değerlendirdi ve A B D'li, Katarlı, Mısırlı arabuluculara mahkumlar serbest bırakılmadan ateşkesin uzatılmasına dair müzakerelerin yapılamayacağı konusunda açıklamada bulundu. Öte yandan A B D Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu temsilcisi Steve Witkoff'un yakın zamanda bölgeye bir ziyaret gerçekleştirmesi bekleniyor. Witkoff bölgeye gerçekleştireceği ziyaret sırasında ikinci aşama müzakerelerine zaman kazandırmak için birinci aşamanın uzatılmasını hedeflediğini belirtti. A B D Başkanı Donald Trump ise belirlenen tarihte Hamas'ın tüm rehineleri serbest bırakmaması halinde kıyametin kopacağı yönünde ifadelerde bulunmuştu. Ayrıca Gazze'de yaşayan yaklaşık iki milyon kişinin de başka ülkelere yerleştirilmesini ve bölgeyi A B D'nin devralmak istediğini açıklamıştı.
İsrail ordusunun savaş uçakları başkent Şam'ın güneyini gece geç saatlerde bombaladı. Syria T V kanalının verdiği bilgilere göre İsrail askeri tesisleri hedef alındı.
Suriye Ulusal Diyalog Konferansı'nın yapıldığı günün gecesinde İsrail ordusu Şam'a hava saldırısı düzenledi. Suriye Televizyonu'nun güvenlik kaynaklarına dayandırdığı haberine göre İsrail'in hava saldırılarında Şam'ın yaklaşık yirmi kilometre güneyinde bulunan Kisve kasabasının vurulduğu belirtildi. Aynı kaynaklar saldırılarda Suriye'de bulunan askeri üslerin hedef alındığını belirtti.
לא נאפשר לישות
İsrail ordusu da yaptığı açıklamada Suriye'nin güneyindeki askeri tesisleri ve silah depolarını hedef aldığını belirtti. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz'ın sözcüsü de konuya ilişkin açıklama yaparak Hava Kuvvetleri Güney Suriye'ye güçlü bir şekilde saldırıyor. Mesajımız açık, Güney Suriye'nin Lübnan olmasına izin vermeyeceğiz ifadelerine yer verdi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Kazım Öz imzalı Oyuna Geldik filminin gösterimini yasakladı. Yönetmen kararla ilgili hukuki yollara başvurulacağını bildirdi. Bakanlığın kararına sanat ve siyaset dünyasının pek çok isminden tepki geldi.
Devrimci Güç Birliği olarak Daha muhalefet olarak bir araya gelemiyorsunuz.
Beni biliyorsunuz.
Bu kadar aklıyla oynamayın.
Kazım Öz'ün yönetmenliğini üstlendiği Oyuna Geldik filminin gösterimi Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yasaklandı. Yönetmen Öz, komedi türündeki filme yönelik yasaklama kararını sosyal medya hesabından paylaştı. Öz paylaşımında iktidar yirmi birinci yüzyılda bir komedi filmini yasaklayarak kendi tarihine bir kara leke daha sürdü ifadelerini kullandı.
Kalıyoruz. Yani bunlar siyasi
Kazım Öz filmin seyirciyle buluşması için hukuki yollara başvurulacağını da bildirdi.
Muhalefet olarak bir araya gelemiyorsunuz.
Bu kadar aklıyla
Film geçtiğimiz günlerde bakanlığın eser işletme belgesini vermemesi sebebiyle belirlenen vizyon tarihinde gösterime girememesiyle gündeme gelmişti. Yönetmen Kazım Öz konuya ilişkin İlke T V'ye açıklamalarda bulunmuş, gecikmenin sebebini filmin politik kimliğine dayandırmıştı.
Bu gecikmenin asıl sebebi teknik değil. Filmin politik kimliğiyle ilgili bir şey. Filmde anlatılmak istenen şeylerle ilgili durum. Filmdeki bazı şeylerin bazılarını rahatsız etmesiyle ilgili bir durum olsa gerek.
Günaydın Hıdır Bey.
Yani kamuflaj için böyle davranıyor.
Filmin yasaklanmasıyla ilgili sanat ve siyaset dünyasından tepkiler de gecikmedi. Filmin başrol oyuncusu İlyas Salman, yerel yönetimlerinizin şaibesizliğinden bu kadar eminseniz yolsuzluğa bulaşmış bir yerel yönetmenin anlatıldığı filmimiz sizi neden bu kadar rahatsız etti ifadelerini kullandı. Senarist ve yönetmen Gani Müjde, uzun yıllardır bir komedi filminin yasaklanmasına şahit olmamıştık. Hayaldi gerçek oldu çok şükür şeklinde konuştu.
Sinema eleştirmeni Şenay Aydemir, politik bir taşlama memlekete fazla geldi demek. Bugün Kazım'a destek olmayanlar sırada kendi filmlerinin olduğunu bilsin dedi. Eski tip milletvekili ve oyuncu Barış Atay ise yıl iki bin yirmi beş, muhalif yönetmenlerin filmlerine tekelleşmiş sinema salonu zincirlerinde yer vermemek yetmedi, bakanlık bir sinema filmini fiilen yasakladı, bravo ifadelerini kullandı. DEM Parti İstanbul Milletvekili Celal Fırat, filmin yasaklanmasıyla ilgili ayıptır, yazıktır, günahtır dedi. C H P Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal da konuya ilişkin yaptığı açıklamada, sarayın kibirli muktedirleri kendilerine bir ayna tuttuğumuzda o kadar panikliyor ki soluğu yasakta alıyor. Biz bu oyunu gördük, halk da gördü ifadelerine yer verdi.
Evet, haberler böyleydi. Daha sonra yeniden burada olacağız. Görüşmek üzere.